Peygamber Enok'un Kitabı ikinci Bölüm. Enok meleklere aracılık ediyor. Tüm bu olanlardan önce Enok kendini gizlemişti ve insanlardan hiç kimse onun nereye saklandığını, nerede olduğunu ve ne durumda olduğunu bilmiyordu. Ve onun tüm yaptıkları gözcülerle ilgiliydi ve günleri kutsal olanlarla geçti. Ve ben Enok, Yüce Efendi'ye ve dünyanın kralına şükrediyorum. Ne tuhaftır, gözcüler bana Katip Enok diye sesleniyorlardı ve Yüce olan da bana şöyle dedi: Enok, adaletin katibi, git o yüce cenneti ve kutsal olanı terk eden, kendilerini kadınlarla kirleten, insanoğlu gibi kendilerine eşler seçen ve dünyayı yozlaştıran gözcülere de ki, yeryüzünde ne huzur bulacaklar ne de günahları bağışlanacak. Çocuklarından yana da mutlu olmayacaklar. Sevdiklerinin katledilişini görecek, çocuklarının yok edilmesi üzerine ağıtlar yakacaklar ve sonsuza kadar yalvaracaklar. Fakat onlar ne merhamet görecek ne de huzur bulacaklar. Sonra Enok gidip Azazel'e dedi ki, huzur bulamayacaksın. Senin aleyhine ağır bir hüküm verildi. Öğrettiğin ahlaksızlıklar ve insanoğluna gösterdiğin tüm Tanrı karşıtı sapkın şeyler yüzünden sana ne huzur ne merhamet var. Sana şefaat de edilmeyecek. Sonra gidip tüm gözcülerle konuştum. Hepsi korkmuştu. Korku içinde titriyorlardı. Bağışlanmak için benden onlar adına bir istek yazmamı ve isteklerini cennetin efendisinin huzurunda okumamı istediler. Çünkü işledikleri günahlar yüzünden utanç içindeydiler. Ne onunla konuşabiliyor ne de gözlerini göğe kaldırabiliyorlardı. Ve sonra onların her biri için affedilmeleri umuduyla söyledikleri sözleri ve dualarını yazdım. Yola çıktım ve Hermon'un güneybatısındaki Dan diyarında Dan Nehri'nin kenarına oturdum. Onların isteklerini uyuyakalana kadar okudum. Dan diyarı, İbranice İncil'de adı geçen İsrail Krallığı'nın en kuzeydeki şehri olarak tanımlanan antik bir şehirdir. Dan Nehri ise günümüzde Şeria Nehri olarak bilinir. Bu nehir, Orta Doğu'da Ürdün Vadisi boyunca akan ve Lut Gölü'ne dökülen nehirdir. Kitaba devam edelim.
Ve bir rüya gördüm. Azap ve cezalarla dolu bir vizyondu bu. Bir ses bana bu rüyayı göğün çocuklarına anlatmamı ve onları uyarmamı söyledi. Uyanınca yanlarına gittim. Lübnan ile Seneser arasındaki Ubelsiyel'de toplanmış ağlıyorlardı ve yüzleri örtülüydü. Onlara rüyamda gördüğüm tüm vizyonları anlattım. Cennetin gözcülerine doğruluk ve adalet hakkında sözler söyledim. Onları azarladım. Bu yazılanlar adaletin sözüdür. Kutsal ve yüce olanın emrettiği gibi gözcülere bir uyarıdır. Yüce olan insanlara konuşmak için dil, anlamak için kalp vermiştir. Ve ben de uykumda gördüğüm vizyonları etten dilimle ve nefesimle anlatacağım. Yüce olan insanları yaratıp onlara bilgelik sözlerini anlama yetisi verdiyse bana da göğün oğullarını uyarıp azarlama yetkisi verdi. Onlara dedim ki, dileğinizi yazdım ve bana gösterildi ki istekleriniz hiçbir vakit kabul edilmeyecek. Hakkınızda hüküm verildi. Size hiçbir şey verilmeyecek ve şu andan itibaren asla cennete yükselemeyeceksiniz. Dünya var olduğu sürece zincirlenmenize karar verildi. Ama bunlardan önce sevdiğiniz çocuklarınızın yok oluşunu göreceksiniz. Onları tutamayacaksınız. Kılıçla önünüze düşürülecekler. Ağlayıp dua etseniz, yazdıklarımın hepsini okuyup yalvarsanız da ne onlar adına ne de kendi adınıza dilekleriniz kabul görmeyecek. Cennete yolculuk. Ve bir vizyon gösterildi bana. Bulutlar beni çağırdı ve bir sisin içine çekildim. Yıldızların ve şimşeklerin gösterdiği yolda sürüklenip ileri taşındım. Ve rüzgarlar beni uçurup göğe kaldırdı. Kristal taşlardan yapılma bir duvara yaklaşana kadar yükseldim ve duvarın etrafını dalgalanan alevler sardı. Korkmuştum ve alevlerin içinden geçtim. Kristallerden yapılmış büyük bir eve yaklaştım. Evin duvarları ve zemini kristallerden oluşuyordu. Tavan sanki parlayan yıldızlarla, çakan şimşeklerle çevriliydi ve aralarında ateşten kerubiler vardı. Gök su gibi berraktı. Kerubi melekleri Enok kitabında daha farklı anlatılır. Bunlar kanatlı melek figürüne uysa da aslında ne olduğunu anlayamadığımız bir enerji formunu da yansıtırlar. Bu meleklere dair sayısız tasvir vardır. Bunlar arasında cennet bahçesinin girişini korumakta yer alır. Kerubiler, kerubimler ya da keruvlar olarak geçen bu melekler hakkında bir fikir vermesi için Tevrat'tan birkaç örnek verelim. Yaratılış üç, bölüm yirmi bir ve yirmi dört.
Rab Tanrı, Adem'le karısı için deriden giysiler yaptı. Onları giydirdi. Sonra şöyle dedi: Adem, iyi ile kötüyü bilmekle bizlerden biri gibi oldu. Şimdi yaşam ağacına uzanıp meyve almasına, yiyip ölümsüz olmasına izin verilmemeli. Böylece Rab Tanrı, yaratılmış olduğu toprağa işlemek üzere Adem'i Aden bahçesinden çıkardı. Onu kovdu. Yaşam ağacının yolunu denetlemek için Aden bahçesinin doğusuna keruvlar ve her yana dönen alevli bir kılıç yerleştirdi. İkinci Krallar on dokuzuncu Bölüm. Hezekiya şöyle dua etti. Ey keruvlar arasında taht kuran İsrail'in Tanrısı Rab! Bütün dünya krallıklarının tek tanrısı sensin. Yeri göğü sen yarattın. Kerubi melekleri Hezekiel kitabında ve bazı Hristiyan ikonlarında Tanrı'nın tahtını tutan dört kanatlı ve dört suratlı varlıklar olarak tasvir edilmiştir. İslam'da Kerubbiyun olarak bilinen bu melekler Tanrı'ya en yakın meleklerdir. Kur'an-ı Kerim'in Hakka suresinin on altı ve on yedinci ayetinde şöyle yazar. Gök de yarılmış ve artık o gün o da çökmeye yüz tutmuştur. Melekler göklerin etrafındadır. O gün Rabbinin arşını bunların da üstünde olan sekiz melek taşır. Kerubi melekleri hakkında Tevrat'ın Hezekiel bölümünde tuhaf bir anlatımı vardır. Bunun dışında İbrahim'i dinler öncesinde izlerine ve benzerliklerine rastlıyoruz. Bu konuyu da ilerleyen zamanlarda sizlerle paylaşacağım. Enok kitabına devam edelim. Duvarları alevli bir ateş sardı ve kapılar da o ateşle yanıyor gibiydi. O eve girdim. Ateş gibi sıcak, buz gibi soğuktu. İçeride hiçbir hayat belirtisi yoktu. Keyifsiz bir yerdi. İçimi bir korku kapladı ve sonra titremeye başladım. O titreme içinde kayıp yüzüstü yere düştüm ve bir vizyon daha gördüm. Ve işte orada ikinci bir ev daha vardı. Daha büyük bir evdi. Tamamen alevlerden yapılmaydı ve tüm kapıları önümde açık duruyordu. Öyle mükemmel ve büyüktü ki mükemmelliğini ve ihtişamını size tarif etmem mümkün değil. Zemini ateştendi. Üzerinde şimşekler çakıyor ve yıldızlar parlıyordu. Tavanı da yanan bir ateşti ve dikkatlice bakınca o evde yüksek bir taht olduğunu gördüm. Görünüşü kristalimsi gibiydi ve çevresi sanki parlayan bir güneşti ve kerubilerin sesleri yankılanıyordu. Tahtın altından ateşten ırmaklar akıyordu ve ona bakmak oldukça zordu. Şanı büyük biri oturuyordu üzerinde. Elbisesi güneşten daha parlak, kardan daha beyazdı. Haşmetinden, ışığından ne bir melek onun yüzüne bakabilirdi ne de bir insan.
Etrafı alevlerle çevriliydi ve önünde de büyük bir ateş duruyordu. Etrafındaki kimse ona yaklaşamıyordu. Önünde sayısız varlık vardı ama onun hiç kimseye danışmaya ihtiyacı yoktu. Yanındaki kutsal varlıklar onun yanından bir an olsun ayrılmıyordu. Tanrı'nın melekler hakkındaki hükmü. O ana kadar yüzüstü yerde duruyor, titriyordum ve Tanrı kendi sesiyle beni çağırdı. Dedi ki, kutsal sesime doğru gel Enok. Sonra oradaki varlıklardan biri gelip beni kaldırdı. Tahta yaklaştım. Başımı öne eğdim ve Tanrı bana dedi ki, adaletin katibi Adil Enok, korkma, yaklaş ve sözlerimi duy. Git ve seni aracı kılan gözcülere de ki, siz insanlar için şefaatçi olmalısınız. İnsanlar sizin için değil. Neden kutsal ve sonsuz cenneti terk edip kadınlarla yattınız ve insan kızlarıyla kendinizi kirlettiniz? Onları kendinize eş olarak aldınız. Neden onlar gibi davranıp dev oğullar peydahladınız? Kutsal, ruhani ve sonsuz bir hayat yaşarken neden kadınların kanlarıyla kendinizi kirlettiniz? Neden onlar gibi bedene ve kana sahip olan çocuklar yaptınız? Ve şimdi onlar da ölecek, yok olacaklar. Yeryüzündeki erkeklere eş olarak kadınlar verdim ki onları gebe bırakıp çocuk sahibi olsunlar ve hiçbir şeyleri eksik olmasın. Siz vaktiyle onlardan farklı olarak ruhani varlıklardınız. Sonsuz bir hayat yaşıyordunuz. Size eşler vermedim. Çünkü ait olduğunuz yer cennetti. Ve şimdi bu etten olma devlere yeryüzündeki kötü ruhlar denecek ve oraya ait olacaklar. İnsanlar ve gözcülerden oldukları için onların bedenlerindeki ruh kötü olacak. Göğün ruhlarının meskeni gökler, dünyada doğan ruhların meskeni ise yeryüzüdür. Ve devlerin ruhları dünyaya zulüm, yozlaşma, savaş ve bela getirecek. Yeryüzünde yıkıma neden olacaklar. Onların yemeğe ihtiyaçları yoktur ama yine de açlık ve susuzluk çekerler. Onlar görünmezlerdir ve kötülük yaparlar. Bir görüşe göre devlerin ruhları kötü niyetli cinlere dönüşmüştür. Kitaba devam edelim. Ve bu ruhlar insan çocuklarına ve özellikle kadınlara karşı zulmedecekler. Çünkü onlardan gelmişlerdir. Ve bu devler ölecek, ruhları bedenlerini terk edecek, etleri çürüyecek ve büyük yargı günü geldiğinde gözcüler ve kafirler tam bir yıkıma uğrayacaklar.
Ve şimdi isteklerini bildirmek için seni aracı kılan bir zamanlar cennete ait olan o gözcülere de ki, evet, bir zamanlar cennetteydiniz ama tüm sırlar size açıklanmamıştı. Sizin öğrendikleriniz sadece kıymetsiz şeylerdi. Buna rağmen bunları katı yüreklilikle kadınlara anlattınız, onlara öğrettiniz ve verilen bu sırlar yüzünden erkekler ve kadınlar dünyada pek çok kötülük yapıyor. İşte bu nedenle onlara de ki, asla huzur bulamayacaksınız. İkinci bölümün sonu. Enok kitabı kaldığı yerden devam edecek. Takipte kalın. Hoşça kalın.